B merkezli çeyrek çember ABCD dikdörtgenine C noktasında teğettir. S ile gösterilen bölgelerin alanları birbirine eşit ve EB eşittir 4 birim olduğuna göre DC eşittir X kaç birimdir diye soruluyor sevgili arkadaşlar. Bakın burada ilk önce S'in kaç olduğunu bulalım. S sevgili arkadaşlar bakın bir çeyrek çember yarıçapı 4 olan. Yarıçapı 4 olan bir çeyrek çember söyleyelim. Bakın buralarda 4. Bunun alanını bulalım. Nedir? Pi r kare çeyrek olduğu için 4'e bölmem gerekir. Yani pi çarpı r'miz de 4 olduğuna göre 4'ün karesi bölü 4 dediniz. Şunlar birbirini götürdü. S'i 4pi olarak bulduk sevgili arkadaşlar. O halde 4pi 4pi derseniz dikdörtgenin alanı 8pi olacak arkadaşlar. Dikdörtgenimizin alanı 4 çarpı x, o da eşittir 8pi olduğundan arkadaşlar buradan x'i 2pi buluruz. Yani doğru yanıt C seçeneğidir.